Gelinen noktada işte bugün hala transferin son saatlerinde biz Beşiktaş'ta kim gelirden ziyade acaba Amartey nasıl gidecek sorusunun yanıtını aradık. Dünden bu yana, hatta son bir haftadır özellikle Amartey konusunda çok ciddi bir mesai harcadı Beşiktaş Transfer Komitesi. Hakkını vermek lazım. Özellikle Kaan Bey, Kaan Şakul Genel Sekreter, bu konuda e, onun ciddi emeği olduğunu söyleyebilirim. Amartey konusunda özellikle. E, Bugün artık Amartey'nin e, gelinen noktada hiçbir transfer teklifini kabul etmemesi sonucunda Beşiktaş mecburen sözleşme fesih yoluna başvurmak zorunda kaldı. Çünkü az önce Erdem'e Emre Mor konusunda Ryan Kent, özür diliyorum, o yüzden sordum.
Ryan
Çünkü Avrupa listesine ve lige oyuncuyu yazmadığınızda hukuken oyuncuya bir haklı fesih doğru. talebi doğuyor ve bu noktada da Beşiktaş'ın Amartey'e ödemesi gereken fesih tutarı beş buçuk milyon euro. Yani iki yıllık alacağı ücretle beraber burada yine işte maç başı ücretler, menajerlik, menajerinin alacağı komisyon vesaire detaylı bir e, konu. Alacağı toplam ücretin beş buçuk milyon avro olacağını bizzat Beşiktaş Kulübü yetkilileri bize zaten belirtmişlerdi bundan birkaç gün önce. E burada Beşiktaş'ta yani bu beş buçuk milyon euroyu ödemeden biz nasıl bu oyuncudan çıkarız arayışı içerisindeydi ve karşılıklı anlaşmayla Beşiktaş Amartey'e üç milyon avro e, civarında bir rakam ödeyecek. Bunu da on taksitle ödeyecek ve artık bu ayrılıkla beraber de Beşiktaş'ta transfer dönemi kapandı.